Arkadaşlar, dünyanın hiçbir parası karşılıkla basılmıyor. O eskidendi, çok eskidendi. Sizin hiçbirinizin yaşı buna yetmez. O çok eskidendi. Altın kadar e, işte dolar basacak. Sen de doları verince o altın alacaksın. Yani dolar çok kıymetli bir para birimi e, olacak. Öyle bir şey yok. Onlar bitti gitti. Hiçbir para birimi bir karşılıkla basılmıyor. İtibari bir şey. Şu anda da Türkiye zaten para basıyor. Ama para basmak sorununuzu çözmez sizin. Eğer ortada bir paket yoksa nereye harcayacaksınız, nasıl harcayacaksınız? Sonradan o parayı nasıl sterilize edeceksiniz? Yani ortalığa virüs gibi yayılıp enflasyon patlamaları, ekonomik çöküntülere yol açmaması için nasıl yok edeceksiniz? Bunun planını yapmamız lazım. Bu planı yapmazsak o zaman para basmak da bizi kurtarmaz. İlk yapmamız gereken şey ne? Merkez Bankası bir adım attı. İşsizlik fonundaki paranın aktive olabilmesi için, yani kullanılabilmesi için bir adım attı. Ne yaptı? İşsizlik fonundaki para nerede dostlarım? İşsizlik fonundaki para devleti ucuza fonlamaya gitti. Devlet ucuza fonlandı. Hazine bonosuna gitti. Şimdi elinde hazine bonosu var. Ne yapacak bunları götürüp piyasada satarsa bunlar çöp olur. Bizim hazinemizin e, durumu vahim olur. O zaman ne yapması lazım? Dedi ki hazine kağıtlarını bana getirin, ben size para vereceğim. Çok güzel. Harika bir şey. Çok doğru bir şey. Çok doğru bir adım. Amerika Birleşik Devletleri bunu zaten e, çok uzun zamandır yapıyor. iki bin sekizden bu yana e, yapıyor. Devlet ne yapabilir? Devlet şunu yapabilir. Bir kere işsizlik fonundaki e, yüz yirmi milyarın üstünde para var. yüz otuz milyara yakın para var. Bunun çok büyük kısmı, tamamına yakını neredeyse hazine bonosunda. Onlar götürülür, e, Merkez Bankası'na verilir. Merkez Bankası bu kağıtları alır. Karşılığında para basar, verir. Bakın, karşılıklı bir para basma. Karşılığı var. Para verir. Devlet onu doğru yerlerde kullanır. Doğru yerlerde söylememe lütfen dikkat edin. Bu paralar yandaşlara giderse hiçbir işe yaramaz. Doğru yerlerde kullanır. Bu kriz atlatıldıktan sonra hazine faiz dışı fazla verir ve götürür, harcamalarını kısar, para biriktirir, götürür o parayı Merkez Bankası'na verir ve bonolarını geri alır. Merkez Bankası da o parayı imha eder. Buna sterilizasyon deriz.